Matematikçi örümcekler. Örümcekler kendi boyutlarına göre çok büyük ağlar inşa ederler. Öyle ki bir örümceği bir insanın boyuna erişecek kadar büyütürsek, bu örümceğin ördüğü ağın boyu yaklaşık 150 metre büyüklüğünde olacaktır. Bu da 50 katlı bir gökdelenin yüksekliğine eşittir. Bir insanın bir saat içerisinde 50 katlı bir gökdelen büyüklüğünde dantel bir örtü örmesi mümkün mü sizce? Oysa minicik bir örümcek bunun çok daha fazlasını yapıyor. Üstelik yaptığı ağ dünyanın en sağlam malzemesi. Peki örümcek bu mucizevi özelliklere sahip ağları nasıl inşa etmektedir? Kendi büyüklüğünden yüzlerce kez daha büyük olan bir ağı birçok faktörü göz önünde bulundurarak kurmak, en az bir bina yapmak kadar hesap gerektirir. Örümceğin bu işi başarabilmesi için önce bir mimar gibi proje çizmesi gerekir. Çünkü bu büyüklük, tasarım ve sağlamlıkta bir yapı mimari bir proje olmadan yapılamaz. Proje çizildikten sonra da ağın hangi bölgesine ne kadar yük geleceğinin bir inşaat mühendisi gibi hesaplanması gerekir. Aksi takdirde ağ ayakta duramaz. Bu kadar ince ayrıntıyı hesaplamak ve tasarlamak için bir üniversite mezunu olmak bile yetmez. Zaten yavru örümcekleri yetiştiren bir üniversitede yoktur. Onlar dünyaya gelmelerinden kısa süre sonra ip üretmeye, ağ kurmaya ve avlanmaya başlarlar. Çünkü örümceği Allah yaratmıştır. Bu küçük böceğin sahip olduğu muazzam yetenekleri de ona Yüce Allah vermiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bu Allah'ın yaratmasıdır. Şu halde onun dışında olanların yarattıklarını bana gösterin. Hayır, zulmedenler açıkça bir sapıklık içindedirler. Şimdi örümceğin ağ örüşünü izleyelim. Ağın üretildiği yer örümceğin arka kısmıdır. Özel bir organdan salgıladığı ipliği bacaklarıyla tutup çeker. İpliğin üzerindeki yapışkan damlalar aslında yumak halindeki iplik demetleridir. Gerektiğinde bunlar açılır ve ağ kolaylıkla esner. Bu iplik kendi uzunluğunun 4 katı kadar esneyebilir. Öyle hafiftir ki dünyanın çevresini 3 kere dolaşacak bir ipliğin ağırlığı sadece 1 kilogram gelecektir. Örümcek önce ürettiği ipliği boşluğa bırakır ve hava akımı yardımıyla sabit bir noktaya tutturur. Ağ örmek 1 saat kadar sürer. Şu anda bu işlemin 60 kat hızlandırılmış halini izliyorsunuz. Örümcek önce merkezden dışarı doğru sağlam ve gergin iplikçikler çeker.
Daha sonra dışarıdan içeri doğru halkalar çizerek yapışkan ve esnek bir ip döşer. Örümcekler ağlarını Arşimet sarmalı olarak bilinen aritmetik spirale göre örerler. Milattan önce 200 yıllarda yaşamış ünlü Yunan matematikçi Arşimet keşfettiği için onun adıyla anılan Arşimet spirali merkezden başlayarak eşit aralıklarla ilerleyen spirallerden oluşur. Örümceğin merkezden başlayarak eşit uzaklık ve sürekli bir çizgiyle ördüğü ağlar Arşimet spiralinin doğadaki bir örneğidir. Şimdi bu noktaya dikkat edin. Örümcekler ağlarını milyonlarca yıldır henüz Arşimet dünyaya gelmeden önce de bu matematik hesabına uygun olarak örüyorlardı. Hem de hiçbir eğitim almadan tıpkı bir matematikçi gibi. Örümcek ipi aynı kalınlıktaki çelikten tam 5 kat daha sağlamdır. Öyle ki 50 metre genişliğinde ağ yapabilecek büyüklükte bir örümcek olsaydı, bu ağ bir jumbo jeti bile durdurabilecek kadar güçlü olurdu. Bilim adamları örümcek ipini örnek alarak Kevlar isimli özel bir madde üretmişlerdir. Kevlar, zırh yapımında, uçak gemilerinde, uçakları durdurmak için kullanılan halatlarda, uzay sanayinde ve sağlamlığın gerektiği yerlerde kullanılır. Örümcek ipi ise Kevlar'dan 10 kat daha sağlamdır. Örümcek ipi mucizevi bir maddedir. Saç telinden ince, pamuktan hafif ve çelikten güçlüdür. Yeryüzündeki en dayanıklı maddedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yedi gök, yer ve bunların içindekiler onu tesbih eder. Onu övgüyle tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Ancak siz onların tesbihlerini kavramıyorsunuz. Şüphesiz O, halim olandır, bağışlayandır. Şu an ekranda amber içinde ağıyla birlikte fosilleşmiş bir örümcek örneği görüyorsunuz. 25 milyon yıllık örümcek ve ağı, günümüzde yaşayan örümcekler ve ağlarla tıpatıp aynıdır. Bu fosilde canlıların milyonlarca yıldır hiç değişmeden aynı olduklarını ortaya koyan delillerden birisidir. Böylece bilim, evrimsel bir sürecin hiçbir zaman yaşanmadığını ispatlayarak tüm canlıları Allah'ın yarattığını gözler önüne sermektedir.